Evet, selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Sizler dileğinizi tutarken dün bir mesaj gelmiş melek kartları ile ilgili. Ee, ben normalde biliyorsunuz kartlarla pek bilgim yok, ilgili. Kartlarla ilgili bilgim yok. Ee, ama akışta böyle bir istek geldiği için dedim ki neden olmasın? Dur bakalım olacak mı? Hani her şeye açık olmak gerek. Yani e, eğer hafif geliyorsa kişiye bu istek olabilir. Biliyorsunuz üç yıldır bu kanal var ve e, belki binlerce özel fal bakma isteği geldi. Başka istekler, ne bileyim işte şu tarot bakar mısın, şu bakar mısın, ücretli bakar mısın, şöyle yapar mısın? Ama akışta hafif gelmeyen hiçbir şeye evet demedim. Çünkü o zaman verim alamayız. E, doğru değildir demek ki enerji olarak. Ama bu kartlarla ilgili bir bakalım ne çıkacak. Önce şöyle bir karıştırayım istiyorum. Şöyle bir saniye. Pek gözükmeyecek ama şöyle karıştırdığımı bilmenizi istiyorum. Tamam mı? Karıştırayım şu köşede. Sesten de anlarsınız <laughs> çünkü e, o, o kısımda. Tamam, şöyle bir tane, sadece bu fincan için bir tane çekelim istiyorum. Şuna gözüm çarptı. Elim titriyor. İlk defa, ilk defa fincan e, video çekiyorum. Çok heyecanlıyım. <laughs> Böyle evet, şimdi şöyle bir bakalım. Kanatlarını aç. Şu anda sakın geride durma. Zamanlama mükemmel. Ve sen uçarak yükselmek için hazırsın. Dünkü videoda e, dikkat ettiyseniz böyle bir şey konuştuk. E, o yüzden sustum, duraksadım. Tam dünkü videoyla e, alakalıydı. Demek bugün de aynı enerji olacak. Bakalım şöyle kartımızı koyalım. Mutlaka bir hikmeti, bir hayrı vardır diyelim. Şöyle kartları alalım. İnşallah bundan sonra isterseniz her fincana bir tane olabilir. Ama ben nasıl bakıldığını, nasıl yapıldığını bilmediğim için hemen akışta böyle yapmak istedim. Ama başka bir şekilde bakılıyor mu biliyor musunuz? İşte bu kartları açtıktan sonra ne gerekiyor, ne yapılıyor bilmiyorum. Biliyorsunuz ben e, bilmediğim şey biliyorum, ben harikayım, mükemmelim diyemem, demem de. Böyle bir karakterde biri de değilim. Bilmediğimi söylerim, ayıp değil. Evet, şimdi kanatlarımızı açarak, şu anda sakın da, sakın da geride durmayarak, zamanlamanın da mükemmel olduğunu bilerek ve uçarak yükselmek için hazır olduğumuzu bilerek fincanımızın dış kısmını yorumlayalım istiyorum. Şöyle bir fincanı alalım. Evet. Fincanı bir şöyle konuşturalım.
Hayatındaki kişi ya da kişilerden birisinin nasıl önünde durduğunu görebiliyor musun? Boğazım tıkandı. İşte kartın da mutlaka böyle bir anlamı olmalı. <coughs> İnanılmaz şekilde boğaz çakram tıkandı. Üzerime alınmıyorum. Hemen kendime bir e, kalkan oluşturmalıyım bir saniye. Evet. Çünkü çok kötü rahatsızlık verebilecek şekilde bir kişilik var karşınızda. Ve o kadar böyle masummuş gibi duruyor ki, bakın şuradaki bakışlardan o kadar masummuş gibi duruyor ki, ah canım yazık bilmem ne, böyle sana iyi niyetli yaklaşan ama hayatında çok büyük engel teşkil eden, senin nefesini kesen, rahatsız eden. O yüzden kart o kadar e, burayla alakalı ki şu anda anlıyorum. Hakikaten artık durma. Artık sakın geride kalma. Böyle insanların gerisinde durman. Mesela bir, bir kadın ya da bir erkek, yani ben burada e, cinsiyet olarak ayırt etmiyorum. E, bir e, şöyle düşünelim. Düş, hemen aklıma o geldi biliyor musunuz? Akışta bu bilgi geldi, çok önemli. Bir kadının bir faturayı götürüp nereye yat, yani şimdi telefonlar üzerinden de. Yani gidip bir kargo veremeyişi, bir fatura ödeye, bir, bir kartına bir şey eklettirememesi, kartının olmaması, örnek veriyorum kredi kartını. Hani bu kredi kartı çok saçma bir şeydir ama olsun, günümüzde çok gerekli. İşte bilmem ne, hayatın, teknolojinin o kadar gerisinde kalmış bir kişi düşünün. Ama ne yapıyor? Ee, akşamdan akşam olsun bir tabak sıcak yemeğim var ya, bir tencerem kaynıyor ya, başımı sokacak bir yerim var ya, olsun. Biz zaten buna şükrediyoruz biliyorsunuz. Sık sık ben bu şükürleri dile getiriyorum ama hani şöyle, nimet yaradandan geldiği için şükrediyoruz. Bir insandan geldiği için değil. O insana karşı zaten emin olun kimse kimseye karşılıksız bir şey yapmıyor. Eşler de öyle, çocuklar da öyle, ana baba da öyle. Herkes birbiriyle çıkar ilişkisi üzerine kurulmuş bir yaşantı yaşıyor. Yani zaten bunun tersi de iddia edilemez. Ama buradaki enerji bana o kadar ezilmiş, böyle her şeyin gerisinde kaldığınızı, tıpkı kartta söylediği gibi her şeyin gerisinde kalmışsınız. O yüzden hiçbir şeyin gerisinde durma diyor sana. Durma. Yani artık bundan sonra bir şeyi, şu çayı ben içebiliyor muyum? Şu çayı ben alabiliyor muyum? İçebiliyor muyum? E, sen de içebilirsin. Bu kadar basit. Birisi bir şey yapıyorsa, bakın çok saçma bir örnek gibi gelebilir bazılarınıza ama birisi dışarıda yürüyebiliyorsa sen de yürürsün. Bisiklet sürüyorsa sürebilirsin. Dünyayı yeniden keşfetmiyoruz. Yeniden yerçekimi kanunu bulmuyoruz. Yani ya hiçbir şeyi yeniden yapmıyoruz. Sadece yapılacaklar listeni hazırla ve o gerisinde durduğun, senin başını eze eze hayatta kalmana güya kendince müsaade eden kişiye bir bak bakalım kim olduğunu göster. İnanılmaz sinirlendim. Bir oğlağı sinirlendirmeyin. <laughs> Sinirlensem de bir şey yapmam da yani böyle çok büyük tepkiler sadece e, böyle sinirleniyorum yani. Neyse şurayı bir konuşalım. Şöyle bir tutayım.
Bak yine karşında durmuş. E ben ne diyeyim? Yani bu fala bakmama bile gerek var mı? Öyle resmi bırakayım, ekranı açık bırakayım, kendiniz yorumlayın. Yani bakın karşında nasıl durmuş. Yani şuraya bir bakar mısınız Allah aşkına bakın. Şuraya bakın. Şuradasın, karşında böyle komple durmuş. Bütün hayatındaki sanki sadece onun karnı önemli, bedeni önemli, saçı başı önemli, tipi önemli, cebi önemli, mal varlığı önemli. Bazı insanlar vardır. Ben de tanıdım, öyle arkadaşlarım olmuştur geçmişte. Sadece onun, onun hayatı önemlidir. Sadece onun eksikleri önemlidir. Sadece onun ihtiyaçları önemlidir. Kendinden öyle bir kendinin üzerine bir dünya kurmuştur ve insanları da etrafında öyle bir dize getirir ki sadece onun için çalışır, çabalarsın. İşte buradaki kişi böyle. Benim saçım, benim saatim, benim yüzüğüm, benim e, gömleğim, benim pantolonum, benim ceketim, benim eteğim, benim bilmem neyim, böyle böyle, benim altınım, benim param. İnanın böyle <laughs> fal aşkım çıldırmıştı. Evet, fal aşkımın gerçek yüzü. Böyle deliren biri. <laughs> Gerçekten ilk defa delirmek üzereyim. Nasıl bir fincan bu ya? İnanılmaz. Bir, bir yudum çay alayım. Sabırla ilerleyelim. Hediyeleri nelerdir? Bakalım bu fincanın <laughs> bugünkü hediyeleri nelerdir? Ben hediyelerini çok güzel açtım kendimi. Kendi adıma da üzerime alınmam gerekenleri alınıyorum. Ve e, gerçekten çok böyle cesaretinizi toplayabilirseniz ama doğru cesareti. Bakın öyle hey ben kabadayıyım gibi bir cesaretten bahsetmiyorum. Sadece hayatta doğru yerde doğru adımlar atmaktır cesaret. E, atabilmektir cesaret. Bak burada sığınıyorsun, görüyor musun? Bak şurada sığınıp sarılıyorsun ve karşındaki kişi çok güçlü. Yani seni her seferinde alt edebiliyor mu? Seni her seferinde e, işte kendi istediklerini yaptırıp hayatta her şey onun mu öncelikle oluyor? Yani gün içerisinde uyanıyorsun onun e, laflarıyla, uyuyorsun onun laflarıyla, ya, yürüyorsun onun laflarıyla. Böyle bir kişilik mi? O zaman kendinle ilgili değişim dönüşüme açık ol. De ki ben değişimi dönüşümü seçiyorum. Ve değişim dönüşüm süreçleri bazen sancılıdır, bazen acılıdır. Ve sen şu anda acılı bir süreçten geçiyorsun. Diyorsun ki bana evet Esma Hanım, senin daha önceki videolarından değişim dönüşümü seçmiştim. Ama çok acı çekiyorum. Evet, acı çeker, çekmek çok normal. Çünkü e, sen küllerinden yeniden doğuyorsan şayet bir zümrüdü anka gibi ve gerçekten kanatlarını kartta söylediği gibi gerçekten kanatlarını açıp artık tüm dünyaya kendini, e, varlığını e, kabul ederek yaşayıp ve e, bunu da onlara öğreterek, anlatarak seçtiysen evet biraz bunlar seni olgunlaştırma sürecidir. Hangi acıyı yaşıyorsan yaşa, o senin orada e, kırılma noktandır, orada büyümen demektir. Bugün sana biri acı yaşatıyorsa bak çok kibarsın, çok naifsin, çok cömertsin. Senden bir tabak bir şey istiyorsa komşun getirip bir kilo veriyorsan ve ardından da kötülük görüyorsan buna üzülme. Deme ki ya ben iyilik yaptım, zıkkımın kökünü verseydim de yeseydi de şöyle. Yani hani burada ne düşün biliyor musun? De ki ya evet, hayat bana çok cömert olmamamı göster söylüyor. Tamam mı? Yani senden istendiği kadarını ver. İstenmediği kadarını değil. Senin senden iyilik istenmiyorsa iyilik yapma. Herhangi biri, oturan birine. Al çocuğum, sen gidip mutfaktan su alamazsın, ben sana su getirdim. Öyle yap- yaparsan o çocuk senin tepene e, çıkar. <laughs> Anladınız mı? Yani e, çocuğum sen sessiz ol, otur, yeter ki ben senin yemeğini getiririm. Sen tamam tamam sus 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 sus. Yani eşiniz için, kardeşleriniz için, aile bireyleri için, dünyadaki bütün insanlar için. Bakın yaşlılar, hayvanlar için kastetmiyorum. Başımın üstünde yeri var bütün dünyadaki tüm yaşlıların, e, hayvanların gönlümde kocaman bir dünyaları var ama hani düşünsene el ayağı tutuyor ama sokaklarda dileniyor. E sen çalışıyorsun on iki saat. E bakıyorsun o da sağlıklı. Anladın mı? Yani e, burada senin değişmen gereken noktalar bunlar olduğu için bunları konuşuyoruz. Emin ol, akışta ne geliyorsa aynısı sende çıkıyor. Ve ben yorumlardan çok iyi anlıyorum ki hayatta neye ihtiyacınız varsa o fincan tak karşınıza çıkıyor. Evet ben böyleyim diyorsanız e, doğru yerdesiniz. Değilseniz mutlaka fincanda bir cümle de sizi etkileyecektir. Hayatınızdan bir parçası vardır. Yansımalar. Bakın bu bölümde de yansımalarınız var karşınızda, görüyor musunuz? Sen ne yapıyorsan yansıman daha büyük geliyor sana. Sen diyorsun ki ben kardeşime çok iyiyim. Karşılığında e, daha büyük, daha büyük bir zarar gördüm. İşte arkadaşıma çok iyiydim, daha büyük zarar gördüm. Orada zarar değil aslında. Az önce söylediğim örneği görmüşsün. Yani sen o senden bir tabak istemiş, sen ona bir kilo vermişsin. Bir tabak bir kilo da <laughs> içerir diyormuşsunuz. E şimdi yüz gram istemiş, sen bir kilogram bir pirinç vermişsen, örnek veriyorum. <clears throat> Pardon. Gerçekten boğaz çakramın ilk başta tıkandığını söylemiştim. Onun etkilerini görüyorum şu an. Yani sen orada bir kilogramı verdin ya, karşılığında diyorsun ki ya ben iyilik yaptım ama Esma Hanım demişti ki iyilik yaparsan iyilik görürsün. E tamam ama sen fazla iyilik yaptın, ucunu kaçırdın. Hayatındaki insanlar seni çok zengin, çok bonkör, çok cömert, işte çok böyle aa tamam kimin kapısı çalınır? Aa şu kişinin kapısı çalınır. Tamam ben gideyim, başım sıkıştığında sadece o kişiyi arayayım, sadece o kişiye gideyim. İşte o da olmuyor biliyor musunuz? Hayatta tecrübelerle sabittir. Gidin bütün tecrübeli insanlara sorun. Bu böyle olmuyor maalesef.
Yani e, burada biraz böyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. O yüzden demeyin ki iyilik yaptım da kötülük buldum. Bir daha iyilik yapmayacağım. Hayır hayır, ölçüyü kaçırdığınız için kötülük bulmuşsunuz. Orada sen değişim dönüşüm sürecini yaşamak zorundasın. Bak, hayatta iyi bir yerlere gelmek istiyorsan bu süreci kabulleneceksin. Ve diyeceksin ki tamam, bak üç, üç rakamı çarptı gözüme. üç vakit bana direkt üç ay içerisinde değişim dönüşümünle ilgili çok büyük adımlar attığını, aslında sen temellerini atmışsın. Birçok şeyde diyorsun ki işte Esma Hanım ben şunu yaptım, niye sonucunu almadım? İşte sağlıklı besleniyorum ama kilo veremedim. İşte e, aslında e, kişisel gelişim videoları izliyorum ama bende bir şey yok. E, işte herkese gerektiği kadar davranıyorum, yeteri kadar e, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum ama ka- hayır, karşılığını alacaksın. Öyle pat diye bir bardak su içtim, bir kilo verdim olmuyor biliyorsunuz. Hani hayatta da e, bilinçaltını bir tarla olarak düşünün. O tarlaya önce tohumları önce bir nadasa bıraktık. Bir dinlendirdik. Kişisel gelişimle, e, bilinçaltı çalışmalarıyla, olumlamalarla birçok şeyle temizledik. Orayı bir dinlendirdik. Sonra okuduklarımızla, öğrendiklerimizle bir tohumlar ekiyoruz. Sonra her gün buna devam ederek oraları suluyoruz. Ondan sonra da bekliyoruz. Oradan o fidelerin çıkmasını, filiz, önce filizlenmesini, işte yavaş yavaş büyümesini. Evet, on, onu soğuktan da koruyoruz. Bu soğuk nedir? Kötülüktür. Sıcaktan da koruyoruz. Yine kötülükler. O kötülükler de aslında sıcak soğuğun da o bitkiye lazım olduğunu çok iyi biliyoruz, değil mi? Yani hayat zaten bunlardan ibaret. Her şeyi kabul ederek ilerlersen karşındaki o melek gibi öyle yükseklere doğru bakarsın ve gerçekten uçabilirsin. Hani bu melek dediğimiz şeyler temsilidir. Bakın gerçek olarak şimdi inancımızdan dolayı kimse öyle düşünmesin. Onlar temsili görüntüler, kartlar, yanlış olduğunu araştırırım. Bulursam bir daha yapmam. Öylesine elimin altında olduğu için ablamdan, biliyorsunuz onun da kanalı var, Burçlar Aşkına. Oradan dolayı e, böyle işte güzel bir gidişattı. Ben çok sevdim bu fincanı ve kartı. Bilmiyorum, akışta doğru gelirse yapacağız. Bakalım hep birlikte öğreneceğiz. İşte bu da hayatımızın bir süreci, gördünüz mü? Birlikte bir sürece girdik. Bu da nokta kadar bir şey olarak düşünelim. Ee, bir şey söyleyeyim mi? Tabakta bir şey hissettim. Böyle çok büyük yılanlar vardır. Büyük hayvanları yutarlar. Sindirme süreci bir yıl mı sürermiş, altı ay mı? O geldi gözümün önüne. Bakın görüyor musunuz?
Bir şeyin yutulması, sindirilmesi, bir şeylerin zamanı yine burada da çıktı karşıma. Yani sen bir süreçten geçiyorsun ve bu süreci sindire sindire ilerlediğin için sana ağır gelmiş. Çok yavaş ilerlemiş hayatındaki bazı şeyler. Çok zorlamış seni insanlar. Eşin, çocukların, bekarsan hayatındaki kişiler, annen, baban, her kimse yani. Hayatında etrafındaki arkadaşların, dostların, çok büyük kazıklar yemişsin arkadaşlarından. Bak sanki böyle birini görüyorsun, tamam mı? Burada bak yutkunuyorsun, birini görüyorsun ve diyorsun ki ya bir daha hiç selam vermeyeceğim, yıllar önce ne kadar çok büyük emek verdiğim dostluklarım olmuş. İşte e, evladıma bir gün bunu düşüneceğim hiç aklıma gelmezdi. Dostuma bir gün bunu, hep bunları düşüneceksin. Bu e, fincanda bunu hissettirdi bana. Hep insanlarla ilgili vay be ne kadar emek vermişim ya. Bu ellerim niye benim bu kadar acı çekti? Beynim, vücudum bu insanlar için mi? Evet, gerçekten senin bugün bu kadar olgunlaşman için onlar gerekiyordu. Çünkü kişinin nerede zayıf noktaları varsa onlar güçlenir, onlar yıpratılır, onlar hırpalanır. Ama bundan sonra o noktalar yıpranmayacak, hırpalanmayacak. Kendini hep güzelliklere aç. Hep de ki bugünün mucizeleri nelerdir? Bugünün hediyeleri nelerdir? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.